Kocaeli'deki o kulübede geçirdiğimiz geceyi hiç unutmuyorum. Babam hadi baba kız birlikte piknik yapacağız dediğinde o kadar sevinmiştim ki. Ayaklarım yerden kesilmişti. Yine böyle gökyüzü yıldızlarla doluydu. Babam bütün gece yıldızları anlattı bana. Sonra oradaki ağaçlardan bahsetti. Yemek yaptı. Sonra yorulunca da birbirimize sarılarak uyumuşuz. Çocukluğumun en güzel hatırasıydı herhalde. Hatta en güzel gecesi. Şimdi ne zaman hayattan kaçmak istesem ya da hayat üstüme üstüme gelse gidip oraya saklanmak isterim.
Bu yaştan sonra işittiğim laflara bak. Yanmayayım mı ben evladıma ha? O da mı kabahat? Herkesin evladı var, benimki sahipsiz mi? Gidiyordum ben. Faruk Bey tuttu beni. Yoksa kalır mıyım burada? Amacınızı biliyorum diyor. Benim evladım gitmiş, ne amacım olacak benim ya?
Tamam da herkesin sinirleri bozuk Mürüvvet teyze. İnsan içinde kolay bir şey değil ki.
Doğru. Kolay değil. Bize çok kolaydı değil mi çünkü? Bize çok kolaydı. Serap'ım neler yaşıyor sen biliyor musun günlerde? Demez ama kimseye demez. İçine gömer benim kızım.
Mürvet, Serap hak ettiğini yaşıyor. Bugüne kadar kim ona bir şey dedi? Senin içine siniyor mu onun yaptığı ha?
Gençtir. Gönlüne söz dinletilmemiş. Ama ne yaptı? Delikanlı gibi çıktı söyledi. Daha ne yapsın? Canını mı alacaksınız ya?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Hayri. Soğuk bir şeyler hazırlar mısın bize çocuklar içsin?
Hemen.
Söyle Hayriş, sen de haklısın. Söyle, haklısın Hayriş, haklısın. Bize neler demediler ki? Ağzına gelen konuşuyor, istediğini söylüyor gönlünce. Hırsız bile dediler bize. Dediler ama Allah büyüktür. Bizim sahibimiz Allah. O bizi koyacak bir yer bulur.
Mürvet, ne yapıyorsun sen? Bu çocuklar neler yaşadı haberin yok mu? Niye hala üstlerine gidiyorsun?
Ne üstlerine gideceğim be? <laughs> Allah Allah. Dünyanın lafını yedim, sesim çıkmadı. Ama analarının yüzünden. Allah rahmet eylesin.
Bak Nisan'ın ne seni ne Serap'ı görmeye tahammülü bile yok. Haksız da sayılmaz. O yüzden bir kenarda sessizce otur bekle. Tam her şey yatıştı derken çıktın geldin zaten.
Keyfimden mi geldim ben?
Niye geldin o zaman? Serap kendi isteğiyle gitti. Ne istedin Faruk'tan?
Ne isteyeceğim ben Faruk'tan?
Niye geldin o zaman?
Ettiğini bilsin diye geldim. El birliğiyle yaktınız kızımın başını.
Allah Allah, biz ne yaptık acaba? Söylesen de bilsek.
Bu diller var ya, bu diller, onlar yeter zaten. Haksız yere neler dediniz. Gerçi siz alışkınsınız öyle iftiralar atmaya da.
Bak ya, arada onu da söylüyorsun. Bravo. Bravo. Hırsız demediğimi bile bile özellikle yapıyorsun. Gerçekten bravo Mürvet. Ama bak sana söylüyorum, çocukların yanına yaklaşmayacaksın, kafalarını karıştırmayacaksın onları. Öyle söylenerek etrafta dolaşmayacaksın. Bu evin bir düzeni var canım. Yeter.
Düzeni varmış. Göstereceğim ben o düzeni sana. O düzenin altı üstüne nasıl geliyor göstereceğim ben sana.
Nazcığım, kabullenmesi çok zor biliyorum. Annem öldükten sonra Serap'a çok bağlandım, çok alıştım, farkındayım.
Yo.
Farkındayım bebeğim. Hatta bazen onu benden daha çok sevdiğini düşündüm.
Gerçekten mi?
Hı hı. Bir iki kere oldu öyle bir şey.
Hala öyle düşünmüyorsun değil mi?
Hayır, tabii ki düşünmüyorum. Naz, ben seni çok iyi anlıyorum ablacığım. İnsan bazen hayatında büyük bir boşluk oluştuğunda tutunacak, bağlanacak bir şeyler arıyor. Biz de çok büyük bir boşluğa düştük.
Tutunacağın dal olmayı çok isterdim. Ama sen Serap ablaya tutundun. Olsun, bu arada olabilir. O iyi gelmiştir. Problem yok. Ama Naz artık gerçeği görmemiz lazım ablacığım. Onun amacı çok başkaydı.
Gerçekten bizi hiç sevmiş olamaz mı?
Çok üzgünüm Naz ama hayır. Bak tekrar boşluğa düşmekten korktuğun için sakın bir yalancıya bağlanma. Naz, ben senin yanındayım. Ne olur bana güven. Ne zaman istersen ben buradayım ablacığım. Ama eğer bana değil de Serap'a güvenirsen çok kötü şeyler olacak.
Neden?
Eğer Serap amacına ulaşırsa, bu eve dönmeye kalkarsa hiç iyi şeyler olmayacak Naz. Serap bu eve dönmemeli.
Faruk Bey, ne işiniz var sizin burada?
Aynı şeyi ben de sana soracaktım.
Buyurun.
Ablaları bulduk bak Ömer. Kaçmışlar ama yakaladık.
Yakaladık sizi.
Hiç kaçar mıyız biz sizden? Gel bakalım buraya hop. Aa, bizi özlemiş. Muah. Yerim ben senin suratını. Aşkım benim. <laughs> Şapşik ya.